Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bu iki dop dolu sepetimizi, yani sepetimizdeki cici bicileri tanıtacağım. Evet, başlayalım. Oyun yapmayacağım, sadece tanıtım amaçlı. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Evet, ilk bununla başlamak istiyorum. Bunun adı, şöyle yakından gösterelim. Evet, bunun adı zencefilli kurabiye. Çok şirin. Nasıl göstereceğim bulamadım. Evet, zencefilli kurabiye. Koyup devam edelim. Bundan olsun, güzel olsun. Evet, bu benim bir arkadaşımdan ödünç aldığım cici biciydi. Onu geri verecektim bugün ama veremedim. Evet. Bunun adı da Dondu Mondu. Evet, devam edelim. Nadir olup olmadıklarını bilmiyorum. Bu yüzden size de söyleyemiyorum. Evet, bu da benim arkadaşımdan aldığım bir cici bici. Çok özelmiş. Bunu bugün öğrendim. Daha doğrusu biliyordum. Evet, bunun adı da Şak Şak. Çok sevdiğim bir e, cici bici. Bakın gözleri falan çok tatlı. Evet, devam edelim. Ve ayakkabı reyonundan süslü topukluyla devam edelim. Ben bunu çok beğendim. Topu, e, topu, bakışları falan çok güzel olmuş ve devam etmek istiyorum. Evet. Yine bu kutudan olsun. Evet, bu ikinci sezon cici bicisi. Ben bunun adını sarı topuklu koydum. Aman ne sarı topuklusu? Sarı topuk koydum. Ama bunun bir adı varsa lütfen bana yorumlarda yazın. Bu arada Minişler Uçak'ta e, videomu elli kere izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin için bir sürü video çekeceğim. Aynı bu video gibi. Ama boş zamanlarım çoğunlukla olmuyor. O yüzden çekemiyorum. Evet, devam etmek istiyorum. Evet, bundan devam edelim. Muza dilimi üzerine muz tutuyor bakın. Şu elinde bakın şu elinde muz var. Şu elinde de kabuğu var. Yani bir elinde muzu, bir elinde kabuğu var. Çok tatlı. Ben muza dilimayı çok sevdim. Ve şu an canım muz çekti. Onu da söylemek isterim. Ay, affedersiniz, kamera düştü. Heh. Evet. Tam dengeleyemedim. Evet, devam edelim. Bunun adı Mixi Mix. Benim çok sevdiğim bir cici.
Fakat ben size şunu da söyleyeyim. Ben bunu arkadaşımdan aldım ama ödünç değil, bende kalsın diye verdi. Ve ben bunu çok sevdim. Evet, onda iki tane varmış. Birini bana verdi, birini de kendine sakladı. Evet, kapı görünüyorsa çok özür dilerim. Odada, odamın kapısı. Evet, bunun adı kar botu. Yağmur botuna benziyor ama bu kar botu. Bakın iki damla karı var. Aslında karda şemsiye pek kullanılmaz da değil. Ve sanki bizi ağzıyla a o şarkı söyler gibi çok şirin bir hali var bu cici bicimizin. Evet, birinci sepetimiz tamamıyla boşaldı. Şimdi sıra ikinci sepetimizde. Bakalım onda neler var. Evet, bundan devam edelim. Evet, bu fötre çok sevilen, çok sevilen bir cici bici. Kolaylıkla çıkan bir cici bici, bunu da söylemek isterim. Evet, devam edelim. Bunların hepsi üçüncü sezon cici bicileri bu arada, onu da söyleyeyim. Bazıları on ikili seti var. beşli ve on ikili seti var. Ben de on ikili seti almıştım. Size demiştim on ikili setin videosunu açmadan göstereceğim diye ama açtım. Heyecandan açtım. Şimdi o, o e, cici bicilerin de videosunu çekiyorum aynı zamanda. Evet, Bebe T V bu bana çıkanlardan da on ikili setten. Çok şirin bir cici bici, bakın. Ben bu cici biciyi çok sevdim. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Ve devam edelim. Benim sırada benim hiç e, bir dakika ha, alabilirsem. Sırada benim sevmediğim bir cici bici var ama kremalı şantiye benzediği için yarı sever yarı sevmez gibi duruyorum. Evet, çok tatlı, çok güzel bir cici bici. Adı Petipen. Garip bir adı var. Asparagus diye bir e, listesinde asparagus diye bir şey var, iki tane aynı renk. Biri açık yeşil, biri koyu yeşil. O asparagus denilen kuşkonmaz. E, Türkçesi kuşkonmaz. İngilizce okunuşu da asparagus. Evet, devam etmek istiyorum. Evet, bunun adı Mutlu Pasta. Bakın lila rengi, lila, e, lila ve mor karışımı, e, lila rengi çok güzel bir tabağı var. Evet. Bunları da koyup devam edelim. Evet, arkadan ses geliyorsa yeniden özür dilerim. Evet, sade kurabiye çok şirin, gözlüklü anneanne gibi duruyor. İkinci sezon cicibisine benze benzediği kesin söylenebilir. Ve ben devam ediyorum. Evet, şuraya koyalım çünkü görünmüyor.
Evet. Bu arada masanın ucuna geldiği için özür dilerim. Evet, devam edelim. Burada çok şirin bir sözlü suşi kaldı. Sonuncu cibicimiz. Ben bunun ağzından pek hoşlanmadım. Güzel durmuyor ama yine de şirin bir cici bici. Evet, bu sepetimiz de bitti arkadaşlar. Size bir önerim olacak. Eğer bu sepetleri birbirine geçirmek istiyorsanız bunu böyle şuralarını katlayın. Bunu böyle, şimdi şöyle katlı geliyor ya. Bunu böyle yukarı çekin. Şu şekilde. Şu modda durmasını sağlayın. Sonra buraya bunu geçirin. Üzerine bastırın. Sonra buraları kapatın. Alın size geçilmiş iki tane sepet. Sonra buradan şöyle çekerek alabilirsiniz. Gayet kolay ama dikkatli yaparsanız bu işlemi çok sevinirim. Evet, benim en sevdiğim cicibiciler arkadaşımdan ödünç aldığım cicibiciler oldu. Evet, devam edelim. Videomuz bu kadardı. Devam edelim dedim ama videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bu arada Minişler Uçak'ta elli görüntülenme için çok teşekkür ederim. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.